Şimdi bir daha geçelim üstünden. Cengiz tam olarak ne dedi?
Önce el sıkışıyoruz dedi. Dayı onca şeyden sonra Eğir'in elini sıkarsa Eğir işi kapattığını anlar. Sonra sen giriyorsun araya.
Eğri alıyorum kafa kola. Usta sonra sevişin. Gidelim şu depoları bir gözden geçirelim ha.
Eğir'in egosunu okşa. Şüpheleneceğine böbürlensin.
Ya bu işin piri sensin. Bir bak da bir eksiğimiz varsa söyle.
Ondan sonra iş Tefo ile Cengiz'de. Cengiz garanti veriyor. Siz depoya giderken Eğir'in adamlarını bir yarım saat oyalarım ben diyor. Ne yapacaksanız o yarım saatte yapın.
Beni takip edin. Tamam.
Evet Yusuf Bey. Tamam söylüyorum. Restoranda kalın diyor Yusuf Bey. Ramiz'e bakın. Vereyim sen konuş istiyorsan. Tamam.
Onun planı bu. İşlerse gerisi sende Tefo. Yol o sırada boş olacak.
Amca yaşıyorsa ne olacak?
Hayal gücünüzü kullanın.
Gözümün içine bak. Seni kim öldürüyor? Ona iyi bak.
Sonra da seni Cengiz'e vereceğiz. O öyle sanıyor.
Eğir'e son bir sözüm olacak. Artık yolda anlatırım size. Son nefesini verirken kulağına fısıldayın, olur mu?
Fısıldayalım dayı.
Ha.
Bu kadar mı?
Arabanın içindekileri kontrol edin. Silah anlaşmasıyla ilgili belgeler, bagajda numune silahlar, en enderleri, Eğir'in kirli çamaşırları, resimler, her şey. İlk gelen ambulans, ilk gelen ekip, ilk gelen jandarma.
Hepsi kardeşlerimiz bizim onların. <laughs> Yukarıdaki köşeleri tutmuş ama biz aşağıdakilerle onların işini bitireceğiz. Ha?
<laughs> Ulan şunu diyeceğim hiç. Ay aklını seveyim Cengiz.
Kim bu ya? Alo.
Benim. Ramiz geldi buraya. Hepsi toplandılar.
Mutlular mı? Nasıl tavırlar?
Gayet mutlular. Ezel senin söylediklerini anlattı. Herkes tamam. Hala konuşuyorlar. Aa, bir de şey...
Ha söyle.
Ben artık çıkıyorum. İstemiyorum. Ne dediyseniz yaptım. İstifa ediyorum.
Deme.
Evet.
Öyle hemen pat diye çıkıyorsun yani.
Evet. Evet çıkıyorum. Öyle. Tamam. Mı diye sormuyorum. Tevfik'le olacağım. Onu da alacağım. Sizden kimseye de uğramayacağım. Çıkıyorum ben.
Peki.
Peki mi? Alo? Alo?
Alem çocuk. Tamam yediler, inandılar, seni sattığımı sanıyorlar.
Bir daha geçelim. El sıkıştık.
Ali sana sulandı, pohpohladı. Sen de yemiş gibi yaptın.
Sen göstermezsen biz bu işin altından kalkamayız.
Hadi gidelim. Ama bu sefer senin araba uzamayacak.
Ne haber Ali abi?
Yuh. O kadar da değil. Sen ne yapıyorsun aynı anda?
İşimi.
Fena değil. Hiç fena değil. Aferin Cengiz. Beni ortadan kaldırmak isteyen adamı Allah için iyi oynadın.
Teşekkürler efendim. Bu arada senden bir ricam olacak. Temmuz.
Çok oluyor ondan.
Yok. Bu biraz iş, biraz zevk.
Bir Kenan'la da konuşsak Cengiz. Ses soluğu çıkmıyor bu ara. Gördün mü sen?
Ver ben veririm. Ver ya ben götürürüm. Ha bu arada montunu vestiyere bıraktım. Sağ ol.
Yarından sonra canımızı okuyacaklar.
Allah ne verdiyse gelecekler.
Hani ip üstünde gidiyoruz ya. Yarından sonra ip falan olmayacak.
Bir planımız var mı?
Var. Hayatta kalmak. Şaka yapmıyorum. Planımız bu. Yarından sonra hepimizin hayatta kalması zor. Aslanın inine dalıyoruz artık.
Geç bile kaldık.
Herkes silahlı dolaşacak. Herkes. Azat, Şebnem, Ben.
Herkes ikili gezecek. Yalnız kurt olayları bitti artık Ezel.
Özel hayatı falan unutun. Yarından sonra
Kıyamet.
yukarıya inananlar dua etsin arkadaşlar. İnanmayanlar da inanmayı denesin. Yukarının yardım olmadan bu kavşaktan geçmemiz zor.
Ama bir geçersek bundan sonrası çat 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 çat. Hızlı olacak, hızlı.
Eğir, Kaya, Kenan.
Filmin sonuna geldik ha.
İnşallah mutlu biter.
Hadi. Defol sen kal. Adem nasılsın?
İyiyim abi sağ ol. Hayrola bir yanlışım falan mı oldu?
Dosyanda güzel şeyler var. Her yerde çalışmışsın.
İşim abi bu benim.
Şeyde çalışmamışsın ama yazmıyor. Bir barda. Biz de Aslı ne diye oradan bir kendi arkadaşımıza telefon ettik. Şaşırdık. Oranın demirbaşlarındanmışsın.
Abi.
Barda değil ama. Güvenlikte. Sonra bir gün tam da biz buraya geçince ortadan kaybolmuşsun.
Abi.
Gıdaklama.
Oranın güvenliğine Küçük Ali bakardı. Küçük Ali Eğir'e laf taşırdı. İki cümlem var. Sadece iki cümle.
Abi bir şey yok. Koruma iyi referans olmaz diye yazmadım. Başka bir nedeni yok.
Uzun ve yararsız bir cümle. Son bir cümlen kaldı. İyi kullan.
Abi yemin edin parona yap. Abi evet. Abi evet. Bir şey demedim ama yemin ederim. Öyle baş laf götürdüm. Dikkate değer bir şey demedim. Ben küçük adamım abi. Bırak gidim abi.
Adem gıdaklama.
Yine uzun cümle. Ama şanslısın. Benimki kısa olacak. Koş!
Rahat ol. Ezel'den mi korkuyorsun?
Yok, dayıdan çekiniyorum. Senle el sıkışacak ya. Benim tanıdığım dayı oyun için dahi olsa böyle bir şey yapacak adam değil.
Cengiz, sana bir şey anlatayım. Dayı kafalıdır, cesurdur, aslan gibidir. Ama nihayetinde aslan da bir avcıya avdır. Bir kere kafesleyince aslanı bir daha doğaya saldın mı tutunamaz. Cengiz, dayıyla ilk el sıkışımız değil bizim bu.
Anlamadım.
Onu içeri aldığımda bana dediler ki bu adam konuşmaz, yıkılmaz. Ben de oturdum karşısına, açtım ışığı, uzattım elimi.
O ne yaptı?
Elimi sıktı. Sıkarken de çocuk gibi ağladı.
Dayı, geçen gün hani sana dediklerim.
Bak yeğen, bir kere kırılınca insan, sonradan ne kadar tuttursan olmuyor. Bir daha dik duramıyor insan.
Kimden bahsediyorsun?
Kenan, Yusuf, yendiler zaten yeğen. Beni devirdiler, kopardılar köklerimden.
Neler diyorsun dayı?
Bak yeğen, fırtınada bir ağaç nasıl devrilir bilir misin? Hak Teâlâ böyle bir ışık gönderir, bir yıldırım. Ağacın tam ortasına çatır çatırdar. Öyle bırakır kendini yere, toprağa. Önce yavaş, sonra hızla iner yere. Beni de öyle indirdiler işte yani.
Dayı.
Koskoca Ramiz Karaeski ha. Kaç defa yendiler onu biliyor musun? Ben kafamı kaldırmak istedikçe vurdular, devirdiler. Haklısın ya. Hesabı uzun tuttum. Seni de kullandım içinde. Ama inan bana, bak inan bana, güç için değil, para için değil. Sadece bugün, şimdi ayakta durmak, dik durmak için yani. Onun için.
Her insanın binbir maskesi, altında da iki yüzü vardır. Her insan hem avcı hem kurbandır. Hem masum hem canavardır. Ne zaman geçer bilinmez birinden diğerine.
Bakın ne güzel oldu. Güçler birleşti.
Ramiz, ne diyorsun? Eski düşmanlar dost olacak mı?
Hazırlıklara başlayın.
Bak, yaramazlık yapmak yok ha. Hemen bir şeyleri araklamaya başlama öyle. Sonra seni içeri atarım yine. Ne de olsa artık küçük ortaksın bana.
Asıl mesele insanın ne zaman masumdan canavara geçtiği değil, ne olursa geçtiğidir.
Küçük ortak. Aferin. Ne diyeyim? Onca sene sonra sonunda adam olmuşsun. Peki adamım olmaya hazır mısın?
Dayı.
Elimi uzattım.
Elimi uzattım, sen de sıkacaksın.
Aslında senin istediğin tekme tokat. Aşağıda kırılana kadar dayak. Ama ben bunları yapmayacağım. Işığı açacağım. Elimi uzatacağım. Sen de sıkacaksın. Işığı açacağım.
Çıkar hadi.
Elimi uzatacağım.
Eteği de çıkar hadi.
Söyle bitirsinler! Söyle!
Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin Ramiz. Ha gayret. Alt tarafı bir elimi sıkacaksın yine. Ha?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
İşte böyle.
Ama bize... Senle böyle konuşmadık biliyorum.
Yalan söyledin. Konuştuğumuz gibi yapmadın planı.
Sen de. Ama Ali'yi istiyordun. Al sana Ali.
Gel, gel.
Ödeyeceksin.
Ramiz! Ramiz ne yaptın sen? İşi mahvettin.
Tamam kardeş, tamam. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Öldünüz. Hepiniz öldünüz.
Hem de kaç kere. Seninki ilk mi olacak?
Kardeş, o öyle bir baktır ha. Yanlış kaynamasın. Hadi.
Öldünüz. Öldünüz hepiniz. Öldünüz! Öldünüz! Yusuf. Dur burada. Gel.
Yusuf.
Ya ben mi ayarladım? Bir dur. Ezel'le ilgili ne varsa yarın masamda olacak. Ne varsa. Kenan'ın sakladıkları dahil.
Tamam.
Bundan sonra hayatın işime yaramana bağlıymış gibi çalış. Çünkü artık öyle.